Fikret Bila, Halk T V nokta com nokta T R. Atatürk yoksa Türkiye'de yoktur. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yaşının son günlerine Fenerbahçe ve Galatasaray damga vurdu. yüzüncü yılın Süper Kupa maçını oynamak için Suudi Arabistan'a giden iki futbol takımımızın Atatürk posterleri ve Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh sözünü içeren pankartlarıyla sahaya çıkmalarına izin verilmedi. Suudi makamlarının bu tutumu karşısında Fenerbahçe ve Galatasaray sahaya çıkmadılar ve yurda döndüler. Müzakereler sırasında Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un sarf ettiği söylenen Atatürk yoksa Türkiye'de yoktur cümlesi bir slogana dönüştü. Çok da iyi oldu. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın maça çıkmayıp ülkeye dönmeleri doğru bir karardı. Yanlış olan yüzüncü yıl kupa maçının Suudi Arabistan'da yapılmasını kabul etmeleri ve ülkeye gitmeleriydi. Suudi Arabistan Atatürk'e karşı bir ülkedir. Suudi yetkililer Ankara'ya geldiklerinde Anıtkabir'e gitmezler. Atatürk düşmanlığı bilindiği halde Türkiye yüzüncü yıl kupa maçını niye Suudi Arabistan'da oynamak ister? Böyle anlamlı bir kupa maçı Cumhuriyet'in ilan edildiği Ankara'da neden oynanmaz da Suudi Arabistan'da oynanır? Bu ülkenin vereceği birkaç milyon dolar için mi? Buna değer mi? Elbette değmez. Maçın Suudi Arabistan'da oynanmasını kim istedi? Türkiye Futbol Federasyonu. İki takıma neden Suudi Arabistan'da maç yapmalarını önerdi? Kuşkusuz bu kararın arkasında iktidar var. Ayrıca Atatürk ve laik cumhuriyet konusunda Suudi Arabistan'dan çok da farklı bir zihniyete sahip olmayan iktidar için yüz yılın kupa maçının Suudi Arabistan'da oylanmasının bir sakıncası yok. AK Parti iktidarı zaten yirmi bir yıldır Atatürk'ün kitaplardan, savaş meydanlarından, gönüllerden silinmesi için çaba gösteriyor. Zorunlu haller dışında Atatürk'ten söz etmekten pek hoşlanmıyor. Ders kitaplarında Atatürk'e ayrılan sayfaları azaltan, stadyumlardan adını silen, Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde bile anma videolarında yer vermeyen AK Parti iktidarı, laik cumhuriyeti bir din devletine dönüştürmek amacından vazgeçmiş değil. Anayasal kurumlar dahil bürokraside laik ve Atatürkçü kadroları tasfiye edip yerlerine tarikat mensuplarını yerleştiren, toplumsal yaşamın merkezine de dini yerleştirmeyi hedefleyen bu iktidardan Atatürk nedeniyle çıkan maç krizinde bile Suudi Arabistan'a daha yakın açıklamalar gelmiş olması şaşırtıcı değil. Milli eğitimi tarikatlarla protokoller yaparak yürütmeye devam edeceklerini övünerek açıklayan bir Milli Eğitim Bakanı'nın görev yaptığı bu iktidardan Atatürk'e sahip çıkılmasını beklemek elbette gerçekçi değil. Ancak şöyle bir gerçek var. Bütün çabalara karşın Atatürk sevgisini bu milletin gönlünden silmek mümkün değil. Bu çok kez kanıtlandı. Her yirmi dokuz Ekim'de, her on Kasım'da milyonlar Anıtkabir'e akıyor. Şunu bütün dünya anladı. İktidar anlamaya yanaşmıyor. Atatürk yoksa Türkiye'de yoktur. iki bin yirmi dördün sağlık, mutluluk ve refah getirmesi dileğiyle.